Türkiye'nin deniz savunmasındaki en önemli adımlarından biri iki bin on altı yılında atıldı ve dört yıllık çalışmada sona gelindi. bir Temmuz iki bin yirmide liman kabul testlerine başlanan Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu gelecek yıl denize indirilecek. Türkiye'de şimdiye kadar üretilmiş en büyük gemi unvanına da sahip olan T C G Anadolu, çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak adlandırılıyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin amiral gemisi olacak olan geminin yapımı için iki bin on altı yılında çalışmalara başlandı. dört yıldır süren çalışmaların iki bin yirmi birde tamamlanması planlanıyor. Bu hamleyle Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden biri haline dönüşecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz aşırı askeri harekat ve insani yardım operasyonu kabiliyetlerini artıracak T C G Anadolu, iki yüz otuz iki metre uzunluğa ve otuz iki metre genişliğe sahip bulunuyor. elli sekiz metre yükseklikteki geminin ağırlığı ise otuz bin ton olarak ifade ediliyor. Dev gemide on bir adette farklı büyüklüklerde güverte yer alıyor. Gemi bin yüz altmış beş metrekarelik havuza, altı iniş alanı ve uçuş rampasına da sahip. Bir taburla gerekli muharebe ve destek araçlarını ana üs desteği olmadan kriz bölgelerine taşıyabilecek dev gemi tüm denizlerde de kullanılabilecek. Türk donanmasının ihtiyaçları doğrultusunda yapılan T C G Anadolu bu kapsamda savaş uçağı, helikopter ve İHA gibi otuz adet hava aracını da taşıyabiliyor. Öte yandan taktik sınıfı insansız hava araçlarının gemiden dikey iniş kalkış olmadan kalkması da mümkün olabilecek. İlk senaryoda T B iki Bayraktar ve Anka gibi platformlara göre daha hafif sınıfta İHA'ların üretilmesi ve kullanılması, ikinci senaryoda ise T C G Anadolu pistinde yapılacak değişikliklerle İHA ve SİHA'ların kalkış yapabilmesini sağlamak yer alıyor. Ayrıca T C G Anadolu havuzunda taşıyacağı çıkarma araçlarıyla da operasyonlara katılabilecek. Gemi üzerinde bir adedi NATO için tahsis edilebilecek üç adet savaş harekat merkezi bulunacak. Yüzen kışlada en az bin iki yüz yirmi üç personelin görev yapabilmesi öngörülüyor. Milli imkanlarla geliştirilen ve platformların kalbi olarak nitelendirilen gemi bilgi dağıtım sistemi de T C G Anadolu'da kullanılacak. Geminin bir diğer önemli özelliği ise ameliyathane, röntgen cihazları, enfeksiyon odaları, yoğun bakım, yanık ve diş tedavi ünitelerinin yanı sıra en az otuz yatak kapasitesine sahip bir askeri hastane olması. Bu sayede gemi gerektiğinde bine yakın kişiye tıbbi destek sağlayabilecek ve insani yardım operasyonlarında hastane gemisi olarak da görev yapabilecek. Gemi Ege Denizi, Karadeniz ve Akdeniz'in yanı sıra Hint Okyanusu'yla Atlantik Okyanusu'nda da göreve çıkabilecek.
İnşa başlangıç töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilen T C G Anadolu ilk olarak iki bin on dokuz Mayıs ayında yüzdürülürken sevk sistemi montajlarının yapılması için havuza alındı. Bu yıl Şubat ayında ana tahrik ve sevk sistem entegrasyonunun tamamlanmasını takiben tekrar yüzdürülen geminin bir Temmuz iki bin yirmide liman kabul testleri başladı. Komuta kontrol, muhabere, bilgisayar, istihbarat ve silah sistemlerinin milli olarak geliştirildiği T C G Anadolu gemisinin iki bin yirmi bir yılında denize indirilip Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda göreve başlaması planlanıyor. Bu hedef doğrultusunda her gün bin kişi yedi yirmi dört demeden gece gündüz geminin yapımında emek veriyor. Çok sayıda üstün özelliğe sahip T C G Anadolu yabancı basınında ilgisini çekmişti. Amerikan Forbes dergisinin geçtiğimiz aylarda yayımlanan yazısında Türkiye'nin ilk savaş gemisi T C G Anadolu'yu inceleyen bir yazı kaleme alınırken, yazıda etkileyici olarak nitelenen savaş gemisiyle Türk donanmasının bilhassa deniz aşırı operasyonlarda daha da güçleneceği ifade edildi. Öte yandan Türk donanmasının amiral gemisi T C G Anadolu Amerikan Forbes dergisinin yanı sıra Yunan basınında da büyük yankı uyandırmıştı. Ülkede yayınlanan bir haberde Türkiye'nin ilk savaş gemisine ait özellikler sıralanıp üstünlüğü şok edici ifadeleri kullanılmıştı. Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim T C G Anadolu'nun önemini bir kez daha gözler önüne sererken Cumhurbaşkanı Erdoğan da yeni uçak gemilerinin şimdiden müjdesini verdi. Ağır mühimmat taşıyan, havadan havaya füze atan İHA'ların yakında geleceğinin müjdesini veren Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, A B D'nin yaptırım kararları ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde bu süreçten de güçlenerek çıkacağız dedi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, A B D Hazine Bakanlığı'nın yaptırım kararı sonrası milli savunma alanını ve sektörün geleceğini değerlendirdi. Demir, A B D'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası kapsamındaki son hamleye karşın Türk savunma sanayinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde bu süreçten de güçlenerek çıkacağını söyledi. Gazetelerin Ankara temsilcileriyle değerlendirme toplantısı yapan Demir, yöneltilen soruları şöyle cevapladı. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın doğrudan satın aldığı pek bir şey yok. S S B olarak güvenlik güçlerimizin ihtiyaç duyduğu bir projeyi olgunlaştırıyor, ihalesini yapıyor, ana yükleniciye veriyor, sonrasında takip ediyoruz. Doğrudan alımları ana yükleniciler yapıyor. Bu şirketler de yaptırım kapsamında değil. Milli Savunma Bakanlığı ise envanterindeki ürünlerin bakım, onarımı için çeşitli alımlar yapıyor. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Bu karar Türkiye'ye yaptırım demek değil. Karar Savunma Sanayi Başkanlığı'nı, beni ve ekibimden üç arkadaşımı kapsıyor. Milli Savunma Bakanlığı ve savunma sektörümüz bu kapsama girmiyor. O yorumları gerçekçi bulmuyorum. Açıklanan yaptırım çerçevesinde olacak bir şey değil. Bunun ötesinde bir uygulama ve niyet varsa o başka bir şey. Uzunca bir süredir yavaşlatma ve engelleme uygulamaları zaten vardı.
Geçmişte İHA kameraları ve akıllı bombalar istediğimizde vermediler veya ihracat izinlerini uzattılar. Ne oldu? Biz kendimiz yaptık. Peki tedarikte kaynak ülke çeşitlendirmesine gidildi mi? Gidildi ve her zaman gidilebilir. Ondan ziyade verilmeyen o ürünlere yönelik Ar-Ge çalışmaları ve yerleştirmeye yöneldik. Peki ya yaptırımlardan çıkış stratejimiz ne olacak? Alınamayan bir ürün varsa yerlileştirmeye devam edeceğiz. Yerlileşmenin başlangıçta maliyeti olacak ama ileriye baktığımızda onu da maliyet değil kazanç olarak görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle savunma sanayimiz bu süreçten de güçlenerek çıkacaktır. Süreci herkes biliyor. Neden S dört yüz almak durumunda kaldığımızı defalarca anlattık. Aldıktan sonra orta yol bulmakla ilgili çok konuştuk. Bunun NATO'ya ne zararı olur, analiz yapalım, bize izah edin dedik. Sonuçta bu sistem alındı ve Milli Savunma Bakanlığı'na verildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi açık ve net. Biz S dört yüzün imzasını iki bin on yedi öncesinde attık. Bu anlamda yaptırım kapsamına da girmemesi gerekiyor. Ancak sürecin imza sonrası adımlarının yaptırım gereken işlemler sınıfına gireceği iddiasıyla bu karar alındı. KATSA'da en azından kendi iç hukuklarını işlettikleri gibi bir mantığa dayanan iddiaları var. F otuz beşte ise yaptıkları kendi iç hukuklarına bile aykırı. Hukuki çalışmalarımız sürüyor. Türkiye program ortağı olarak üzerine düşeni her zaman yaptı. An itibariyle Türk şirketleri de parça üretimine devam ediyor. Milli Muharip Uçak rayında ilerliyor. iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkarıp bütün dünyaya nasıl bir uçak olacağını göstereceğiz. Ardından bir dizi test ve sonrasında uçuş olacak. Uçağın tasarımı konusunda British Aerospace'ten mühendislik desteği almak üzere anlaştık. Rolls-Royce, Türkiye'de kurduğu ortak iş platformu kanalıyla motor tasarlayıp üretmeyi teklif etti. Ancak bu teklifte fonlama, fikri mülkiyet ve üretim haklarının detaylarında bazı anlaşmazlıklar oldu. Biz yerli şirket olarak kurduğumuz T R Motor üzerinden de tasarım çalışmalarını başlattık.